Bahçeşehir Üniversitesi İletişim Fakültesi tarafından düzenlenen gecede iki bin on altının gelişi işte bu renkli görüntülerle kutlandı. BAU İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Fatoş Adiloğlu'nun ev sahipliği yaptığı geceye başta Bahçeşehir Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Enver Yücel olmak üzere öğretim üyeleri ve üniversite çalışanları katıldı.
iki bin on beş yılının son günlerinde bu akşam Bahçeşehir Üniversitesi akademik kadrosunun yeni yıl yemeğindeyiz. Bakalım hocalarımız iki bin on altı yılından neler bekliyorlar? iki bin on beş yılı nasıl geçti sizin için ve iki bin on altıdan dileğiniz nedir?
iki bin on beş yılı iki bin on dörtten daha iyi geçti. Türkiye olarak, e, zorluklardan geçiyoruz. Türkiye'de önemli değişimler ve değişiklikler oluyor. Bahçeşehir Üniversitesi'nde büyüme son hızıyla devam ediyor. E, uluslararası alanda açılımımız devam ediyor. Artık dünya üzerinde BAU Global olarak dört tane üniversite olduk. iki bin on altı yılında zannediyorum bu bir veya iki tane daha, e, yeryüzünde bir üniversite daha ilave olacak. Ve Bahçeşehir Üniversitesi'nin ünü bütün dünyada artık biliniyor. Ama daha da fazla bilinecek. Ve ben iki bin on altı yılının ülkemize öncelikle ve dünyaya barış getirmesini diliyorum. Sevgi getirmesini diliyorum. Hoşgörü kültürünün egemen olmasını istiyorum. Ve bütün, e, herkese sağlık, sıhhat diliyorum.
iki bin on beş harikaydı. E, iki bin on beş yılında e, son dört yıldır devam ettirdiğimiz en fazla uluslararası öğrenci alan üniversite olma e, liderliğini devam ettirdik bir kere Türkiye'de. Bu yıl dokuz yüzü aşkın öğrenci e, temin ettik uluslararası öğrenci hareketliliğinden. E, iki bin on altı yılında bu öğrenci e, sayısını arttırmayı ve Türkiye'de değil sadece bölgede bir numaralı e, üniversite olmayı hedefliyoruz.
Sizin kendiniz için dileğiniz yok mudur?
Elbette ki e, sağlık, mutluluk ve huzur.
iki bin on beş bizim için yoğun ama çok güzel bir yıldı. Başarılarla dolu bir yıldı. Ee, üniversite olarak her yıl biraz daha büyüyoruz. Ee, tüm arkadaşlarla kol kola daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. iki bin on altı yılında da tabii her şeyin başı sağlık. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir yıl olmasını diliyoruz hepimiz için.
Yaratıcılıkla, tasarımla iletişimin nasıl pekiştiğinin adını Bahçeşehir İletişim olarak koymak. Çünkü iletişimin kendisi bizatihi tasarım ister. Bu tasarım amaçsal ve araçsal olur. Bunu da en iyi yapacak olan bizim fakülte olduğunu düşünüyorum.
iki bin on altı yılı iki bin on beş kadar keyifli geçsin istiyoruz.
Bizim çok güzel bir çalışma ortamımız var. Çok güzel insanlarla çalışıyoruz. Bu insanlarla beraber zaten bizim yaptığımız şey işten ziyade daha çok keyif oluyor. İnşallah önümüzdeki yılda aynı ağız tadıyla devam ederiz.
iki bin on beşte sağlık içinde bir yıl yaşadık. Kendi adıma, ailem adına, dostlarım adına güzel bir yıldı. Ama memleket adına baktığım vakit maalesef üzüntülü günlerimiz çok oldu. Dolayısıyla iki bin on altı yılında böyle acılı günleri bir daha yaşamamayı diliyorum.
iki bin on beş senesinden e, nasıl geçti diye. Aslında geçmiş yıllarımızın hepsi iyi geçti. Onun da ispatı işte yanımda duruyor. Serdar Şener, Bahçeşehir Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunu kendisi. İlk öğrencilerinden. Şu anda onun müşterisiyiz. Müşterisi olarak ondan hizmet alıyoruz. Bundan daha büyük mutluluk olamaz. İnşallah bütün yıllar böyle mutlulukla karşılaşalım. Böyle öğrencilerimizden hep hizmet alalım. Biz onların müşterisi olalım. Değil mi Serdar?
Bizim için büyük Bizim için büyük bir gurur tabii ki. Mezun olduğunuz üniversiteye iş yapı- yapıyor olmak, aynı zamanda kurumsal olarak birçok kurumla çalışıyor olmak e, büyük bir gurur.
Dileğim gelecek yıldan ülkemizde huzur olması, e, tüm Bahçeşehir Üniversitesi e, çalışanlara sağlıklar, mutluluklar dilemem. Onun dışında gelecek yılki bin bir lisans öğrencisi hedefini tutturmak için e, bana bol şanslar getirmesini diliyorum. Teşekkür ediyorum.
iki bin on beş yılı e, güzel geçti. E, iki bin on beş yılında personel daire başkanıydım ben. iki bin on altıda da yine e, bu sefer Strateji Geliştirme ve Planlama Daire Başkanlığı'nda olacağım. Orada yeni projeler yapacağız. Performans değerlendirme ile ilgili ve üniversitemizin yayın sayısını arttırma ile ilgili. İnşallah iki bin on altıda bunları yaparak başarılı olacağız.
iki bin on beş yılı e, tabii ki bulunduğumuz görevden dolayı yorucu geçti ama çok e, verimli ve e, ileriye yönelik çok umutlar e, aslında besledik. E, iki bin on altıda şöyle söyleyeyim, bulunduğum alandan dolayı e, üniversitemin e-öğrenme kültürüne sahip bir üniversite olmasını, e, bunun da Türkiye için bir model olmasını temenni ediyorum. Bütün e, stratejim, bütün metodolojim iki bin on altı için bunun üzerine kurulu.
iki bin on dört yılının son ayında bir tane çocuğum oldu. Şu anda bir yaşında, iki bin on altıdan dileğim de çocuğumun büyümesi.
Valla iki bin on beşte doktoramı tamamladım. O anlamda benim için uğurlu bir yıl diyebilirim. İnşallah iki bin on altıda e, akademik olarak birçok çalışma yapmak istiyorum şimdi. Onların e, şeyindeyim, heyecanındayım. Onları tamamlarsam Yardım doçentlik için başvuru yapacağım. Beklentim, birinci beklentim bu.
İnşallah barış olacak her yerde ve e, mülteciler sonunda Avrupa kabul edecek.
iki bin on dördün sonunda ben en sonunda çok uzun süren doktoramı tamamlamış oldum. Bu yılda artık ak-, e, doktora sonrası yeni akademik aktivitelere girdik. Kreatif Endüstriler Merkezimizi yeniden ayağa kaldırdık. Yeni bazı aktiviteler yaptık orada. Bayağı bir gümbür gümbür iki bin on altıda yeni çalışmalarımız devam edecek diye düşünüyorum.
iki bin on beş çok yoğun geçti. Okulumuz için bir fındık belgeseli çekiyoruz. Nusret de biliyor. Finduk projemizin adı.
Bireysel olarak bir dileğiniz yok mudur?
Ne olur barış olsun. Bu güzel, burası güzel bir ülke. Güzel insanlar var. Güzel halklar var. Hepsi birlikte olsunlar ve barış olsun.
Hocalarımızın dileklerini dinledik. Bizim de BAU Prodüksiyon olarak dileğimiz barış. Hepinize iyi yıllar dileriz.